Kımıldanı kımıldanı ver. Acele nazlı kımıldanı ver.
Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun bunu?
Aynayı paylaşıyorum. Kardeş değil miyiz?
Taca attın ama öyle paylaşma mı olur Mustafa Ali?
Ya 5 dakika izin ver, sen köpürtüyorsun daha. Şu an ayna lazım değil ki sana. Hem bu ne böyle? Babadan kalmasın hala. Köpük var artık. Köpük bununla ol.
Allah Allah. Ya sen çekilsene arkadaşım ya. Babadan kalacağım tabii. En büyük övüncüm çok şükür. Aa bak Mustafa Ali. Bak dikkatli ol ha. Elimde ustura var.
Ustura ne Allah aşkına? Bir tarafını uçuracaksın sabah sabah. Bırak şunu.
Yıllardır bunu böyle kullanıyorum ben. Şimdi mi uçuracağım? Allah Allah. Hem sakalım dönüyor benim. En iyisi ıstıra.
Az yer ver. Az gay.
Kımıldanı, kımıldanı, kımıldanı.
Bana bak. Bugünkü toplantı çok önemli. İzmirli bu iş adamı. Presentable olmamız lazım.
Ne diyorsun oğlum? Prezentiment ne?
Yani çok şık, gösterişli. Babadan kalma şeyler giyme üstüne.
He merak etme Mustafa Ali. Halil'le Nuriye'nin düğününde giydiğim takımı giyeceğim. Ayakkabıları da dün geceden parlattım, boyattım. Hazır. Anam! Anam! Anam be! Vallahi nazar değdirdin ha! Allah Allah! Allah'ım ya! Oh. Anam! Neyse bari dibinden aldım. Arada kesik izi fazla şey etmez.
Diye tıraş olursan kesersin tabii.
Ya gülme! Ne yapayım? Bugün çok heyecanlıyım. Elim ayağım şey diyor ya. Ver seninkini, seninle ol, seninkiyle olayım ver.
Olmaz ya, jilet verilir mi? Kan bulaşır sonra.
Jilet verilir mi niye ya? Sen çocukken benim diş fırçamı kullanıyordun ama. Kanımız bulaşsa ne olacak Mustafa Ali? Kardeşiz biz ya. Ver.
İyi tamam al.
Hı. Bismillah.
Ne yapıyorsun?
Tıraş oluyor. Niye kesmiyor bu la? Ha şuradan.
Ver göstereyim, ver. Öyle olmaz. Keseceğim bir tarafını ya. <laughs> Allah Allah.
Ya bir dur Allah aşkına. Tam yapacağım ben bunu ya. Niye olmuyor?
Ver bana, ver.
Tamam dur yap. Sen susmayacaksın anlaşıldı.
Ver ya, göstereceğim diyorum. Allah Allah.
Sen susmayacaksın.
Ne yapıyorsun? Ya abi ne yapıyorsun ama ya? <laughs>
Al, al tıraş ol. Al jiletini de.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Kaşları mı alayım?
Al alnından başla.
Ya bu gülen seninki mi benimki mi?
Benimki tabii ki.
Ha, keyifleri de pek yerinde valla. Oh, güzel güzel tıraşlarında oluyorlar. Bunlar var ya bunlar kesin bir halt karıştırıyorlar ha. Zaten Seyfo pastanede buluşacağız dedi. E'si yalan söyledi. Ha, ama ben belli etmedim.
Ay çok iyi yapmışsın. Ya benimki de otel dedi, yalan söylemedi ama heyette buluşacağız dedi.
Benimki pastane dedi, heyet dedi. Seninki daha pişkinmiş.
Ay hiç de bile benim kocam yalan söylemez bir kere.
Heyette buluşacağız dedi. Ama otel demedi. Vilayet binası dedi.
Aa!
Görüyor musun ya? Benimki pastane diyor, bununki velayet binası diyor. Bunlar kesin bir halt karıştırıyorlar ya. Ben göz göre göre Seyfo'mu gönderemem. Ben bile bile lades diyemem. Delirdin mi sen?
Sakin, sakin. Sakın bak. Basit ama çok büyük bir hata yaparsın.
Ay ben bu işlerden hiçbir şey anlamıyorum. Ya niye biz hata yapmış oluyoruz?
Şimdi dinleyin beni. Diyelim ki bir şey yok. Ve bunlar heyetle buluşursa rezil oluruz kızlar. Ama bir şey varsa da zaten olay yerinde basarsa kımıldayacak yerleri kalmaz. Ya daha önce de dedim Mustafa Ali böyle bir şey yapmaz sanmıyorum. Ama işin içinde sizin kocalarınız olunca bir bakmak lazım.
Ha, Nurcan.
Şişt, sakin. Bir nefes al ver, nefes al ver. Sakin sakin. Hah.
Alıyor sinirden.